Diyorum, başladı çekmeye sen.
Siz oltayı askılayacak mısınız hocam?
Geç şöyle arka tarafa.
Merayı göstermeden. Merayı göstermeden. Bakalım.
Geliyor. Kedi, kedi mi geliyor?
Yavaş yavaş bir tane geliyor. Bu geleni alalım bakalım. Başçavuş yapıştırdı gene bir misafir. Ben de bugün terfi ettim. Kepçeci başı oldum. Kepçeci başı, kepçeci başı
Ee, hocam tut, tut, tut. Evet, aşağıda şu anda aynaladı.
yavaş yavaş bakalım gelsin bu tarafa doğru.
Yo, İnşallah kamera netle çekiyordur. Hocam bu çupraya benziyor.
Aynen öyle.
Ve maşallah.
Aynen öyle.
Komutanım tebrik ederim.
Bu sefer, bu sefer ağzımı açmadım kaçmasın diye.
Komutanım tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ee, sizi de tebrik ederim sayın hocam. Çok güzel kepçe kullanıyorsunuz bugün.
Kepçe, evet, bugün ben terfi ettim. İşin e, kepçeciliğe çıktı.
Ama o da bir maharet. Ee,
E, tayin çıktı bugün kepçeciliğe.
yakışıklıyı şöyle bir yakın plandan da gösterelim.
Bunu çıkartabilsek. Şimdi iyice.
Pense var komutanım hemen şurada.
Olsa da olsa biraz zor çıkar.
Çok canını yakmayın yakışıklıyı.
İyi oturmuş.
Ağzı çok sert. İğne yamuldu gene çıkar.
Sizi şöyle birazcık geriye kayayım. İkinizi de aynı anda bir görüntüye alayım.
Hadi bakalım. Operasyonu ben yapıyorum.
Durmadan çıkar. Evet, kesin artık epey yamuldu zaten.
İğne mi yamuldu?
Yamuldu.
Onun niyeti, evet, onun niyeti yok çıkmaya zaten.
Maşallah hiç kaçarı yokmuş.
Çıkardık sonunda ama
Evet, şöyle bir
İğne
iğneyi, çupuranın iğneyi nasıl yaptığını da gösterelim.
hocam avucumuza koyarsak şöyle, gördüğünüz gibi bu bir iğneydi <laughs> on dakika öncesine kadar.
Tut iğneyi ben keseyim şunu şöyle.
İğne tutamıyor.
Bu da bizim hediyemiz oldu. Anı olarak saklayacağım.
Evet, bu da Paşa korona zamanında bu arkadaşla tanıştık. Onlar da bu tarafa korona ile beraber gelmişler ama. Aa, bu arada size bir şey söyleyeyim ben. Bizi seyreden arkadaşlar, hayatınızda hiç bu kadar genç olmayacaksınız. Hayatınızın en genç dönemindesiniz. Gittikçe yaşlanıyorsunuz. Sevdiğiniz şeyleri yapın. Hayat keyif aldığınız anların toplamı kadardır.
Tebrik ederim hocam.
Bakın bu sözümü herkes söylemez. Evet. Hepimize rast gelsin. Hoşça kalın.